Son zamanların en çok merak edilen konularından biri şüphesiz TYP işçilerinin kadroya geçmesi. Farklı alanlarda çalışan birçok işçi mevcut, milli eğitimde güvenlik görevlisi olandan tutun, hizmetlisine, Tarım ve Orman Bakanlığı'nda çalışan işçiler, yatırım izlemede çalışan işçiler, belediyelerin içinde çalışan işçiler gibi. Herkesin merakla beklediği konu TYP'de çalışanlar kadroya geçecek mi? Gelin bu konuya cevap verelim. Bilindiği gibi TYP kapsamında çalışan işçiler şu an için en fazla 24 ay çalışabilmektedirler. Yani bir TYP programında 24 ay çalışan bir kişinin sözleşmesi otomatikman sonlanmaktadır. Bu kişi artık ya başka bir TYP programından yararlanmak zorundadır, ya da artık çalışamaz duruma gelmiştir. Başka bir TYP programından yararlanabilir derken neyi kastediyoruz açıklayalım. Diyelim ki okulda güvenlik görevlisi olarak bu program kapsamında çalıştınız ve 24 ayınız bu şekilde doldu. Sizi çıkarttılar. Bu demek değildir ki belediyelerde açılan temizlik görevlisi programına başvuru yapamazsınız. Tabii ki bu programa başvuru yapabilirsiniz, çünkü ikisi de ayrı programlar. Bu yüzden 24 ay nedeniyle TYP sonlanmışsa başka TYP'ye başvuramam diye düşünmeyin. Diğer programların açılmasını takip edin. Gelelim kadro verilecek mi sorusuna. Şu anki mevcut yasa 24 ay çalışmaya izin verdiği için kulislerde iki türlü ihtimal konuşuluyor. Ya bu 24 ay süreyi kaldıracaklar ama kadroya geçiş olmayacak, bir kişi imkanı el verdiği müddetçe TYP'de çalışabilecek, ya da kadro verilmesi düşünüldü ama bu ihtimal biraz daha zayıf kaldı, kadro işine hükümet bize göre pek sıcak bakmıyor. Onların ilk düşündüğü şey bu 24 ay süresinin kaldırılması. İlerleyen zamanlarda hep birlikte göreceğiz ki bu süre kalkacak değerli Ne Anlatsak takipçileri. Bu konulardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.